Murat Yetkin, Yetkin Report. Erdoğan'ın yirmi sekiz Şubat'ı, siyasi rakibini ordu üzerinden tehdit. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, yirmi altı Şubat'ta AK Parti il başkanlarına hitabında C H P lideri Özgür Özel'e başkomutan olarak sana sesleniyorum diye çıkıştı. Ayaklarını denk al, denk almazsan denk getirmesini biz biliriz. Ordunun komuta kademesine laf atma yetkisi sende değildir. Haddini bileceksin. Özel buna yirmi yedi Şubat'ta partinin önünde tank mı göndereceksin, korkutamazsın yanıtı verdi. Ama neticede Cumhurbaşkanı siyasi rakibini ana muhalefet partisinin başını başkomutan sıfatıyla tehdit ediyor, komutanları toplayıp Milli Savunma Bakanım dahil Özel'e karşı dava açtıracağını söylüyordu. Adeta bin dokuz yüz doksanların ortasına yirmi sekiz Şubat günlerine benziyordu durum. Cumhurbaşkanının siyasi rakibi ordu üzerinden uyarılıyordu. Belli ki çarşı karışmıştı. Özel'in kuvvet komutanlarına çıkışı. Çarşıyı karıştıran Özel'in yirmi beş Şubat'ta C H P Meclis Grubu hitabında geçen yıl Harp Okulu mezuniyet töreninde Mustafa Kemal'in askerleriyiz dedikten sonra haklarında soruşturma açılan beş teğmenin ordudan atılması için iki kuvvet komutanının özel çaba harcadığını öne sürmesiydi. İsimlerini vererek sadece şunu söylüyorum diyordu Özel. Kara Kuvvetleri Komutanı Oramiral Selçuk Bayraktaroğlu ve Deniz Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ercüment Tatlıoğlu. Ne yaptığınızı biliyorum. Tatlıoğlu'nu ihraç için psikolojik savaş taktikleri yürütmekle, konuyu medyada köpürtmekle suçluyordu. Bayraktaroğlu'nu ise teğmenleri ihraç kararına katılmayan Disiplin Kurulu Başkanı, Kara Kuvvetleri Kurmay Başkanı Korgeneral Tevfik Algan'a mobbing uygulayarak istifaya zorlamakla. İki komutanın da dava açacakları açıklandı. Erdoğan'ı belki de en çok günü gelince hesabını sormak üzerine bir tarafa not ediyorum sözü kızdırmıştı. Belli ki komutanları en az suçlamalar kadar öfkelendiren de bu tehditti. yirmi sekiz Şubat süreci tersine dönmüş, roller değişmişti adeta. Tartışma tam da Erdoğan'ın iç cepheyi tahkim etmek diye tarif ettiği M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Öcalan açılımı projesinin sonuç alma beklentisinin yükseldiği günlerde oldu. yirmi sekiz Şubat manşetleri ne olacak? yirmi sekiz yıl önceki yirmi sekiz Şubat sürecinin sonundan ordu üzerinden uyarılan milli görüş içinden çıkan AK Parti iki bin iki yılında iktidara gelmişti. on yıl önceki yirmi sekiz Şubat süreci ise iki nedenden sonuçsuz kalmıştı. P K K, Suriye İç Savaşı'nda A B D ile işbirliğine gidip iki bin on üç protokolünü değiştirmek istemiş, Erdoğan ise Selahattin Demirtaş'ın seni başkan yaptırmayacağı sözünü tehdit saymış, öfkelenmişti. Erdoğan başkan oldu. Şimdi yetkilerini genişletmek için bir daha seçilmek istiyor ve bunun için Dem'i de M H P ile birlikte yanında görmek istiyor.
Öcalan'ın yirmi yedi Şubat'ta beklenen açıklaması sadece iktidarın terörsüz Türkiye diye tarif ettiği hedefe ümit edelim ki ulaşılması bakımından değil, Erdoğan'ın yeniden aday olabilmesi için de önemli. Erdoğan'ın Özel'e başkomutan sıfatıyla ayağını denk getiririz uyarısı ardından bir soru daha var. yirmi sekiz Şubat günü medyada öne çıkan ne olacak? Öcalan P K K'ya silah bırakma çağrısı yapıp yapmayacağında mı, yoksa kuvvet komutanlarının Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla C H P liderine dava açıp açmayacağında mı? İleride kitaplar yazılır bugünlere dair. Ne kadar ileride bilemem.